Enteltürk kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ercan. Bu video boyunca sizlerle beraber ben birlikte olacağım. Bu videomuzda kucoin borsasında ön satışa çıkan Sui Network'ün ön satışından, Launchpad'inden, Spotlight'ından bahsedeceğiz. Bu videoda gerçekten güzel kazanabileceğimizi düşünüyorum. Bundan dolayı videoyu sonuna kadar izlemenizi ben kesinlikle tavsiye ederim. Ee, ama videoya geçmeden önce sizlerden ufak da bir ricam var. Lütfen bu tür videoların devamı için kanala abone olmayı, beğen butonuna basmayı ve güzel de bir yorum atmayı unutmayın. Şimdi hemen videomuza geçelim isterseniz. Biliyorsunuz ki e, Sui'nin birçok kez e, testnetine katıldık. Ben bunların videosunu çekmesem de kendim de katıldım. Ama maalesef Sui Network herhangi bir şekilde Sui şey yapmayı düşünmedi. Airdrop dağıtmadı testnetine katılanlara. Ama bunun dışında ne yapılıyor şu an? Borsalar üzerinden ön satışı yapılıyor. Evet, testnetlerden bir airdrop getirisi elde edemedik. Ama borsalar üzerinden yine güzel getiriler elde edebileceğimizi düşünüyorum. E, kucoin borsasının ön satışından Spotlight, e, Spotlight'ından bahsedeceğim. Launchpad'e KuCoin'de Spotlight diyorlar. Bana en mantıklısı kucoin borsası geldi. Bundan dolayı buradaki ön satışı anlatacağım. Bunun dışında Bybit'te ve O K X'te de var ama kucoin mantıklı geldiği için buradan devam etmek istiyorum. Şimdi Sui Network'ün ön satışına nasıl katılabiliriz ve buradan elde edebileceğimiz getiriler neler? Öncelikle bu ön satışa katılabilmek için kucoin borsasında bir hesabımız olması lazım. Bu önemli. Videonun aşağısında açıklamalar kısmında bulunan link ile yüzde yirmi komisyon indirimiyle kendinize bir hesap açabilirsiniz. Hesap açtıktan sonra hemen kimlik doğrulama işleminizi gerçekleştirin. Bunu da gerçekleştirmeniz şart. Eğer bunu gerçekleştirmezseniz yine bu ön satışa katılamayacaksınız. Bu ikisini hallettikten sonra devam edelim. kucoin on beş Nisan iki bin yirmi üç öğlen iki ile e, öğlen iki arasında başlayan Spotlight'ını duyurdu. Burada nasıl bir getiri elde edebiliriz? Nasıl bir ilerlememiz olacak? Biz birinci etkinliğe havuz ağdan ilerleyeceğiz. Genel halka açık satıştan ilerleyeceğiz. Eğer testnetine katılmadıysanız diye bunu anlatıyorum, herkes bilsin diye. Burada bizim yapmamız gerekenler şunlar. Ee, burada gördüğünüz gibi biletler dağıtılacak ve biletler verilecek. Her bir bilet kazanıldığında on bin sui alınacak. Burada on bin sui karşılığında da bin U S D vereceğiz. Burada bin U S D'yi şey görmeyin, çok görmeyin. Buradaki bin U S D'nin belki yirmi bin dolar olma ihtimali de var açık konuşmak gerekirse. Sui, e, şeyden çıkarsa bir dolara, iki dolara, iki dolara gelirse mesela satış fiyatı olarak. Bir Sui'nin şu anki ön satış fiyatı sıfır nokta bir U S D. Yani biz bu fiyattan satın alacağız.
E, tutma ve çekiliş, e, tutma ve çekiliş bileti kazanma şeklinde bir token satış formatı olacak. Peki nasıl buradan getiri elde edebiliriz? E, burada bizim yapmamız gereken şey şu. on dört Nisan iki bin yirmi üç ile e, A, şey, ödül havuzu A'dan bahsediyorum şu an. Herkesin genel halka açık olandan. on dört Nisan iki bin yirmi üç Türkiye saatiyle on üç ile yirmi iki Nisan iki bin yirmi üç Türkiye saatiyle on dokuz sıfır sıfıra kadar kucoin kullanıcılarının, yani bizim hesabı açtıktan sonra e, hesabımızdaki U S D T, U S D C, B T C, Ethereum ve K C S bakiyelerinin saatlik görüntüleri rastgele alınacak. Hani burada ne kadar tutarsak içeride para o kadar getiri elde etme ihtimalimiz var. U S D T'nin olması güzel. Ee, sonrasında ama sadece bunlardan tutmamız lazım bu arada. Bakın U S D C, U S D C, Ethereum ve K C S, başka bir şey tutarsanız atıp e, olmaz. E, ne bileyim T R X falan tutarsanız olmaz. Bunları tutacaksınız. E, nerede? Varlıklar hesabınızda. Bunları tuttuğumuzda saatlik snapshotları, bunların anlık görüntülenmeleri alınacak. E, on dört Nisan ile yirmi iki Nisan arasında. Ardından bu görüntülenmelerin ardından e, rastgele çekilişle bilet dağıtılacak. Peki e, burada ne kadar atmamız lazım minimum buraya? Katılım hakkı için minimum elli U S D T atmamız gerekiyor. Ben bu videoyu on beş otuz, on beş sıfır dört, yani on, on beş Nisan'da çekiyorum ve saat on beş otuz şu an. Yayınlandığı saati de hadi diyelim on altı. E, bundan dolayı saatlik, e, ortalamaya baktığımızda ve günlük ortalamaya baktığımızda bu videoyu görüp de katılım sağlıyorsanız bir altmış yetmiş dolar atabilirsiniz en az. En az elli U S D T değerinde olmalı diyor ama bilet ortalamasını yakalamak için altmış yetmiş dolar atılabilir ve spot cüzdanda tutulabilir. Bunu gerçekleştirdikten sonra işte altmış dolar attığımızı varsayalım. Bir tane bilet kazanmak istiyoruz. Şansımızı denemek istiyoruz. Çekilişle biletler dağıtılacak. Biletler ne zaman dağıtılacak? Bakın şöyle gördüğünüz gibi bilet çekilişinin sonuçları yirmi üç sıfır dört iki bin yirmi üç, yani yirmi üç Nisan'da bütün bilet çekilişleri dağıtılmış olacak. Ee, burada göreceksiniz. Ben de zaten, e, videonun videoda şey açıklamasını yaparım. Yani videoda değil de YouTube'da, e, paylaşırım topluluk bölümünden bilet çekiliş sonuçları açıklandı diye. E, yirmi üç sıfır dörtte burada şeyi göreceksiniz. Borsanın biletlerini dağıttığını göreceksiniz. E, burada bilet çıkmış mı çıkmamış mı bakarsınız. altmış dolar atıyorsunuz minimumda. altmış doları on gün boyunca tutacaksınız. Hani minimum katılım tutarı bu. Siz daha fazla atıp daha fazla bilet kazanma şansı da elde edebilirsiniz. Bunları gerçekleştirdiğinizde bir tane bilet çıkarsa ne olacak? Şimdi ne kadar kazanacağız? Hadi diyelim ki yüz dolar attığınızda bir tane bilet çıktı. Nasıl bir kazanma, e, durumu söz konusu olacak? Şurada buraya da geleceğim, tutmalar var. Ama ondan önce nasıl getiri elde edebiliriz bundan bahsetmek istiyorum.
Diyelim ki e, altmış yetmiş dolar attık ve bir bilet çıktı. Şanslıyız. Ve bunun karşılığında on bin suya aldık. Yani bin dolarlık bir ödeme yapmamız lazım. Bu durumda on bin suyun hepsini bize direkt vermiyorlar maalesef. Bakın Spotlight e, dağıtım planı diye bir şey var. Burada Spotlight dağıtım planında bakın ilk ay on bin suyu kazandık ya, bin dolar verdik, on bin suyumuzu aldık, bir bilet kazandık. Çok şanslıyız, gerçekten çok şanslıyız. Ee, bu on bin suyu elde ettik. Hemen hepsini bozamayacağız maalesef. Ama bir bölü on üçünü bozacağız. bir bölü on üçünün yani on üçte birinin tok şeyi açılacak, kilidi açılacak ve sonrasında her ay bize e, bu dağıtılacak bir bölü on üç olacak şekilde. Örnek vermek gerekirse on bin kazandık diyelim, tamam mıdır? on bin şöyle yazıyorum, yazıyorum. Bölü on üç. Ne kadar yaptı? yedi yüz altmış dokuz sui alacağız biz. Sui coin alacağız. Bunu aldığımızda e, sıfır nokta sıfır birden almış oluyoruz. Çarpı diyelim ve diyelim ki ön satıştan sonra iki dolara çıktı ki bence bu yüksek bir ihtimal. Bir yatırım tavsiyesi olmasa bile Arbitrum nelere geldi? Sui'de her türlü iki doları bulur gibi geliyor bana. Hatta daha fazla da olabilir. dört beş doları buluruz gibi geliyor. Ama en kötü ihtimalden hesaplayalım. bin dolar vermiştik. yedi yüz altmış dokuz sui aldık ilk ay. Daha hala geride paramız var. Her ay düzenli yedi yüz altmış dokuz sui alacağız. Ve iki dolar olduğunu varsayalım. Çarpı iki yapıyorum. Bakın bin beş yüz otuz sekiz dolar alıyoruz daha ilk ay. Hem bin dolarımızı aldık hem beş yüz otuz sekiz dolar daha kar elde ettik bu senaryoda. Üstüne bir de her ay yine yedi yüz altmış dokuz sui daha almaya devam edeceğiz. Gerçekten güzel bir kazanç var burada. Ee, ve en kötü ihtimalden iki dolardan hesapladım. Bunun beş on dolar olduğunda nelere geleceğini siz hesap edin artık diyorum. Genel olarak mantık bu şekilde. Peki nasıl e, burada daha fazla bilet kazanabiliriz? Ne kadar yatırırsak o kadar fazla kazanabiliriz. Sadece cüzdanı tutmamız lazım. U S D T attığımızı varsayalım. elli dolar ile beş yüz U S D T arasında atarsak burada bakın bir bilet kazanma hakkımız var. beş yüz ile bin dolar arasında iki, bin dolar ile iki bin dolar arasında üç, iki bin dolar ile üç bin dolar arasında dört, üç bin dolar ile dört bin dolar arasında beş, dört bin dolar ile beş bin dolar arasında altı diye gidiyor. Bu etkinlik sayfasını videonun aşağısına açıklamalar kısmına bırakacağım zaten. on bin dolara kadar gidiyor. on bin dolarda da artık maksimum on beş tane bilet kazanabiliyorsunuz. Bunun dışında daha fazla kazanabile-, kazanamıyorsunuz. Hatta biraz daha demokratik bir ön satış olmuş. Daha fazla param var, daha çok kazan diye bir şey yok. Zengin daha fazla zengin etmiyor aslında. Bakın burada sui, e, Sui'nin ön satışının kucoin Spotlight'ta bölümü var. Satış bölümü var. Burada sizin bu etkinliğe kayıt olmanız lazım. Orası duyuru sayfasıydı. Bunun da linkini videonun aşağısına açıklamalar kısmına bırakacağım. Kayıt oldunuz, kimlik doğrulamanızı yaptınız. Hadi diyelim bin dolar da attınız e, kucoin borsasına U S D T olarak. Bu sayfaya gelip etkinliğe katıl butonu olur burada. Buna tıklamanız lazım. Ama burada bakın bazı gerekenler var. Burada gerekenleri desteklenen ülkelerde birinde bulunmak, token sözleşmesini kabul edip imzalamak gibi gerekenler durumu var. Bunları tek tek tıklayıp yapmanız lazım. Çok basit. Zaten bu sayfadan gelip bunları da yaparsınız. Bu şekilde bunları gerçekleştirdiğinizde yirmi üç sıfır dört iki bin yirmi dörtte de pardon yirmi üç sıfır dört yirmi dört yani yirmi dört Nisan iki bin yirmi üçte de ön satıştan token dağıtımınızı alırsınız. Umarım Umarım bu videoyu izleyenlerden birine çıkar ve buradan güzel kazançlar elde ederiz. Hani her ay nereden baksanız belki bin dolar getiri elde etme ihtimaliniz var. Düzenli maaş alır gibi. Umarım dediğim gibi burada bu videoyu izleyenlerden birine çıkar. Bu sayfanın linkini de buraya bırakacağım. kucoin borsasının kayıt linkini de bırakacağım. Etkinlik sayfasının linkini de videonun aşağı, aşağısında açıklamalar kısmına bırakacağım. Benim bu video için söyleyeceklerim bu kadar. Umarım video yardımcı olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz sizden ricam beğenmeyi, kanala abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Hepinize bol şans diliyorum ve sonrasında da bol kazanç diliyorum. Başka etkinlikler de var kanalda çektiğimiz. Onları da inceleyebilirsiniz isterseniz. kucoin borsasının nasıl e, kayıt olunur, nasıl para yatırılır vesaire bunları bilmiyorsanız oynatma listelerine gelin bizim kanalda. Buraya kucoin yazın. kucoin ile ilgili bir sürü içerik çektim ben zaten. Bakın para çekme, nasıl yatırılır, nasıl Spotlight ön satışlarına katılır, katılınır, sıfırdan nasıl hesap açılır. Bunların hepsini anlattım tek tek. Bunları da inceleyebilirsiniz. Ee, yani her şeyi elimden geldiğince size göstermeye çalışıyorum. Dediğim gibi benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bol kazançlar.